Merhabalar efendim. Oyunun gelişimini anlatacağım aslında ben size. Oyunun gelişimi, bakın oyun diyorum, oyuncak demiyorum çünkü e, bir annemizle karşılaştık. Dediği şey çocuğum oyuncaklarla oynamıyor. <coughs> Bir sürü aldım ettim oynamıyor. Şimdi onların hepsine değineceğimi belirttim. Bu konuşmamızda hepsi geçecek. Öncelikle kendimden bahsedeyim. Ee, burada benim en mutlu olduğum bir fotoğraftır. Rahmetli babam var, annem var, eğleniyoruz, mutluyuz. Çok güzel bir fotoğraftır, mutlu hissediyorum kendimi. Benim için oyun buydu. Ailemle beraber bir anı paylaşmaktı aslında. Bakın oyuncak yok burada. Mutluyuz ama. Hala keyif verir bu. Ondan sonra anneliğime gelelim. Ee, önceleri çocuklara böyle e, bir, kre, e, bir kur, kamu kurum kreşinde ben e, müdürlük yapıyordum o arada. Ee, anneliğim, e, anne olmadan önce diyeyim daha doğrusu. Sonra hamileliği hissettikten sonra dedim ben geri dönüş yapmayacağım bu mesleğe. Doya doya çocuğumu büyüteceğim. Şimdi büyümüş çocukları görüyorum üç altı yaşı ama sıfır üç yaş. Tamam çocuk gelişim uzmanıyız, sıfır on sekizin eğitimini aldık ama biz bunu pratikte görmedik. Pratikteki her anne gibi ben de bunu yaşamak istiyordum. Ve o yüzden iki yıl ücretsiz izin aldım ve o evrede çocuğumu kendim büyütmeye karar verdim. O büyürken ben de farklı şeyleri pratiğime almaya başladım. Oyun nasıl oynanır, her ay gelişen oyunlar ne, nedir onları bir öğrenelim dedim. İkinci ay bebeğim şunları yaptı, bunları yaptı. Üçüncü ayda bunları öğrendik, şu refleks kayboldu. Ben bunları sosyal medya hesabımdan paylaşıyordum. O zaman hesabım işte çocuğumla evdeyimdi. Ee, ve aileler dediler ki ne güzel şeyler paylaşıyorsun sen. Dedim ben oynuyorum aslında çocuğumla. Ee, altıncı ay çocuğum oturmaya başlamış, işte bir kot pantolonumu içine giymediğim kıyafetleri doldurmuşum, oturtmuşum. Ee, çocuğu da o bacağının arasına ve dengede duruyor. Çocuk devrilirse de bakın pantolonun bacaklarına düşüyor da işte devrilmiyor. Hep bunu anlatıyordum. Ha, ne kadar güzel şeyler. E bunu paylaşsana dediler ve çocuğumla evdeyim hesabı o zaman başladı. Ve çocuğumla evdeyim de oynadığım oyunları ama ayına uygun oyunları paylaşmaya başlamıştım o zaman. Ve dediğim gibi e, bu dönemde zaten şeyler yoktur, e, fazla e, oyuncağa da gerek yoktur. Çünkü çocuklar tutma refleksi kaybolduktan sonra ilk tanıştığı oyuncak nedir? Çıngırak, sallama hareketi başlar. Çünkü eller böyle anlamsızca sallanır, oradaki e, şeyler, mobiller vardır, onlara tutar, eli deyince hoşuna gider. Çünkü haz alınan davranışın tekrarı dönemidir özellikle bebeklik dönemi. E, çocuk mutlu, sıfır üç yaş diyelim hatta. E, çünkü çocuk mutlu olmadığı hiçbir şeyi yapmaz. Hep yaptığı bir şeyde eğleniyorsa, devam ediyorsa bir oyun, bir action arayacaksınız, bir hareket var ve çocuk seviyor bunu. E biz de onun içine dahil olalım. Ama nasıl? Bir yaşa kadar çocuklarımızla oyun oynarken mutlaka onun gözetimimiz olacak zaten. Çünkü oral dönem malum ağzına bir şeyler atar, nesneyi ağzıyla kavrar, eller, hani bilemiyoruz nereden bulduğunu oyuncakları. Ve o yüzden bir yaşa kadar ona rehber olacağız. Ama bir yaştan sonra yavaş yavaş çekileceğiz ki artık yürümeye başlayan çocuğumuza biz takip edeceğiz. Artık rehber derken biz onun artık korumasında olacağız. Yani etrafı düzenleyin. Güvenli ortamda onu özgür bırakın ki kendi keşfetsin, keşfetmesine fırsat verelim yavrumuzun ee, bu dönemde.
Bizim e, çocuğun oyununda duruş şeyimiz e, ayına göre değişecek. Çünkü bir süre sonra çocuğumuza biz soracağız. Peki ne yapayım? Arabayı verecek elimize. Hadi oynayalım beraber. Tamam oynayın beraber ancak e, o nereye derse siz onu yapabilirsiniz. Ama bir süre sonra şunu isteyeceğiz sizden. Ne olur fikriniz olduğunda oyuna katın. Bu da ne zamandır? İki yaş civarındadır. Çünkü ben merkez dönem devam eder ve en raddeye, en tepededir, en e, pik yaptığı noktadadır burada. Ee, ve burada size asla e, şey yapmaz, hani benim dediğim olacak edecek inat dönemidir. İnatlaşmayın deriz ama fikriniz olduğunda söyleyin. Aa, tamam yapacağım ama şunu halledip geleyim. Araba oynuyorsanız deriz işte, beraber gidiyorsanız bir dakika benzin alıp geliyorum ben deyin. Mutlaka onun dediği şeye kendi fikrinizi de koyun ama tekrar ona uyduğunuzu belli edin. Yani biraz sebat göstermesini öğrenin, dediğini yapacağım ama bekle benimki de olsun. Burada ne oluyor? Benim otoritemi de tanıdı oyunda. Eğer bunları zamanında fırsat vermezsek zaten oyunlarında da fark edeceksiniz ileriki aşamalarda yenilgiyi de kabul etmeyecek. Çünkü hep ben, hep ben. Siz hep öyle yapmadınız mı? Kuleleri üst üste dizdin, aferin yaptın. Aferin kazandın, aferin sen bitirdin. Hep başarmayı aşıladık biz buna. Ama sizin kazandığınızda görsün ki arada bir tekrar deneyerek kazanacağını bulsun. Bu sefer ne olacak? Başkasının kazandığına da e, şey sabır gösterebilecek en azından, olabilirini görecek. Mutlaka hani hep kazandınız oğlum derler ya, hep aferin aferin nereye kadar? Aferini deyin. Ancak süreklilik haline gelmesin ve arada oyunlarında özellikle ne olur kazandığınızda sizin de kazanabileceğinizi çocuğumuza gösterin diyoruz. Oyunda duracağımız noktalar çok önemli bizim. Keşfederken özellikle sıfır bir yaş döneminde dedik, kendi keşfetmesine fırsat vereceğiz. Çocuğun keşfetme hareketleri neydi? Çıngırağı salladı. Altıncı ay geldi, vurma hareketleri başladı eline. Patır kütür patır kütür vurdu. Küçük nesneler aldı, ona vurdu. Hepsinden farklı sesleri keşfetti. Sekizinci aya geldiği zaman bu yavrumuz yavaş yavaş tutmalar başladı ama parmak uçlarıyla. Küçücük nesneleri sizin gözünüz görmez ama orada bulacak, o size uzatacak. Minicik minicik böyle ipleri, çölleri, çöpleri toplayıp size verecek kıvama geliyorlar sekizinci dokuzuncu aydan sonra. Ve aynı zamanda artık iki elini koordineli kullanmaya başlıyor. Yani nesneleri birbirine vuruyor, alkış yapıyor. Bakın alkış yapmak onu nasıl keyiflendirdi? Siz de ona dahil oldunuz, beraber alkışı yaptınız. Bu tip hareketler, birbirine vurarak ses çıkaracağı oyuncaklar bu dönemde devreye girebilir çocuğunuzla. Çocuğumuz büyüdü bu sefer. Ee, bir yaşa kadar geldi, hareket edecek, yürümeye başlayacak. Yürümeye, harekete teşvik eden oyuncaklar olabilir. İpinden tutup çekebileceği veya e, yürüme öncesinde koltuğun bir tarafına koyacaksınız ki oraya doğru adımlayarak onu almasını isteyecek, sevecekleri oyuncak olacak. Bu oyuncaklarla olan materyaller, şeyler, etkinlikler bu dönemde. Ve özellikle on iki on sekiz ayda taklitin gelişmesini istiyoruz ya. Çünkü bu evre taklit evresi. Evcilik takımları alın diyoruz. Sosyal hayatın bakalım oyununa taklitini gösterebiliyor mu? Bakın bu evre çok önemli. Bazı çocuklarda taklidi göremiyoruz biz. Neden? Çünkü erken dönemden itibaren biz onu sosyal ortama değil de dijital ortama sokabiliyoruz. Böyle olduğu zaman insanların yüzüne bakarak konuşmayı da göremiyor çocuk, dudak hareketlerini okuyamıyor. Oradaki sadece bir şeye kilitleniyor. Hareketli bir çocuk olsa bile onu gördüğü zaman direkt pasifize oluyor ve kilitlenip kalıyor ekrana.
Amacımız çocuğu hayat ortamına ve sosyal ortama sokmak zaten bizim. Lütfen oyunlarınızda mutlaka her alan, her zeka alanına hitap eden oyunlar olursa, hangisi olursa olsun mutlaka çocuğuna iletişimi sokacaksınız, konuşacaksınız bu aşamada. İletişiminizi görsün, göz kontağınızı görsün. Eğer bakmıyorsa bile sevdiği oyuncağı gözünüzün hizasına tutun. Ve göz kontağı, oyuncağa bakarken size baktığını göreceksiniz. Kaldırdığınızda tekrar belki oyuncağı takip edecektir. Sınırlı göz kontağı kuran çocuklar için bahsediyorum bunda. Ee, eğer işi, bunda bir problem fark ederseniz zaten mutlaka bir uzmana danışmanızı önereceğiz size de. Bu aşamalarda on iki on sekiz ay bu yüzden önemli. Ee, oyunları yıkıcı evrededir on iki on sekiz ay çocuğunun. Yani siz kuleleri dizersiniz, dizersiniz, o yıkar mutlu olur. Dizersiniz, dizersiniz, yıkar mutlu olur. Yapbozları çıkartır yerinden, dizmeden çevirir gider. Oyuncakları dağıtır gider. Hareketlidir. Bütün ortamlara hızlı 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 hareket eder bu aşamada on iki on sekizde. Ama on sekizden sonra artık kendi yıkacağı kuleyi dizdiğini göreceğiz. Artık kurallı oyunlar başladı bakın. Oyun döngüsü tamamlandı aslında. Biz dairesel hareket diyoruz çünkü çizim becerilerinde de bu dairesel hareketleri görüyoruz çocuğumuzda da. Hep karalama evresidir, bu dairesel hareketlerdir hayatımızda. Çocuk çünkü bir şeyin aynı şeylerin tekrar olmasından mutlu olacaktır. Bir kitabı defalarca okuyun, mutlu olur. Aynı filmi defalarca seyretsin, mutlu olur. Bu dönem çünkü aynı şey aynı haz verecektir. Bir sonraki hareketin ne olduğunu bilecektir ve güven duygusu oluşturacaktır. Güven duygusu. Birbirine bağlantılı konular. <laughs> Güven duygusunu da temelinde oluşturacağız. Ee, bu sarılma, hani ihtiyacının zamanında karşılanması dediğimiz dönemde vardır ya. Ee, ağlamayan bebekler var dedi arkadaşımız az önceki konuşmasında ee, Fatma Nur Hanım. Ee, ağlamayan bebekler var çünkü ağladığı zaman cevabı gelmiyor. Hani ağlıyor, bir şeye canı sıkılıyor ve tepki alamadığı için ağlama, öğrenilmiş çaresizlik oluyor. En azından ağlamayayım, kendimi yormayayım çünkü nasıl olsa gelen giden yok, tepki verilmiyor bana diyor çocuklar. Ee, bu dönem çok önemlidir bakın. Çocuğun ağlaması aslında bir işarettir. Bir sıkıntısı var ve giderilmesini ister. Çocuktaki güven duygusu sıfır bir yaşta çok önemli kazanım döneminde bunu mutlaka kazandırmamız gerekiyor. İhtiyacının zamanında karşılanması. sıfır bir yaşta çocuğunuz şımarık olmaz. Mutlaka zamanda karşılamanız gerekir. Ağlıyorsa neden ağlıyor bilir? Yemeğini yediğini düşünüyorsanız e, altı kirlidir, gazı vardır, işte sarılmak istiyordur. Bu çocuk sarılmak istiyor aslında. Sarılmak da bir oyundur. Ee, bir, bir küçüklüğünüzü hatırlayın. Hanginiz annemle babamla ikinizle bir, ikisiyle de birlikte salonun orta yerinde oyun oynardık diyor. sıfır üç yaş dönemini hani veya anlatıyor, fotoğrafları varsa eğer bilemeyeceğim o dönemi e, siz hatırlayamayabilirsiniz ama anneyle babayla biz oyun oynar mıydık? Ben hatırlamıyorum açıkçası. Ama şimdiki çocuklar, şimdiki anneler de vay babamız bizimle oyun oynamıyor, yok işte babamız anlamıyormuş, iletişim kuramıyormuş, e, ben oynayamıyorum, onun seviyesine inemiyorum, çocukla nasıl oynanır bilemiyorum diyen annelerimiz de olabiliyor.
Bakın oyun sadece hani karşılıklı konuşturmak şu bu bir şey değil de tabii sıkılıyorsunuz, size anlamsız gelebilir ama oyun sarılmaktır, yerde boğuşmaktır, kırmızı balık yapmaktır. Ayaklarınızı koyun, oğlumla en sevdiğim şeydir. Sabah kalkınca jimnastik yaparız. Yatarım, ayaklarımı yukarı kaldırırım, oraya göğsünü koyar, ellerinden tutup kırmızı balık gölde şarkısını söylerim ona. Bu onun için en büyük bir oyundur. Sarılma, temas, iletişim var burada. Bakın burada zaten fotoğraf, Aa, evet, <laughs> fotoğraflarımızda sarılmalar var dedim. Deneylerle de keşfediyoruz bir anlamda. Şu da çok önemli. Lütfen zevk aldığınız oyunu oynayın. Eğer siz zevk almıyorsanız çocuğunuza bunu hissettirirsiniz. Ha iyi tamam koydum, tamam araba nereden gelecek şimdi, tamam. Sırf onun gönlü olsun diye oynuyorsunuz ama yani aslında orada olmayın daha iyi. Çünkü onu hissettirmiyorsunuz. Ama sarılırken öyle değil. Sarılırken isteyerek sarılıyorsunuz. Hangi anne çocuğuna istemeyerek sarılır? İşte istediğimiz bu aslında. Çocukla kaliteli zaman onun e, en sevdiğiniz anı paylaşmaktır. Çocuğun en sevdiği anda, eğer mutlu olduğu ansa ne olur? Ee, sarılarak o zamanı geçirin diyeceğiz. Ee, oyunlar dediysek, çocuğumuzdaki oyun ortamlarının düzenlenmesi nasıl olacak? Ee, hızlı hızlı şimdi yirmi dakikaya ben bu o kadar çok konu var ki sığdırmaya da çalışacağım bir yandan. Çocuklarımız oyun odası dizerken on sekiz aya kadar, on sekiz hatta yirmi dört aya kadar olan dönem dikkat dönemidir. O yüzden fazla oyuncağın lütfen boğmayın çocuklarımızı bu dönemde. Çocukla bir oyuncağı keşfetsin, onu tamamlasın, şu döngüsel hareket vardı ya, bitirsin, sonra koyup öteki oyunu öyle geçsin. Ve fırsat verin, tamam bitmedi, hadi şimdi bitirelim. Eğer kendisi yapmıyor mu, lütfen siz sözel olarak söyleyin yanında. Tamam, heh, şimdi bitirdik, şimdi kaldırabiliriz, bak ortalık boş, hadi yenisini alalım gibi yapabilirsiniz. Bir rafınız olabilir evde dört gözlü, beş gözlü, altı gözlü. Oraya oyuncaklar koyun farklı alanlarda. Ve her biriyle zaman geçirmesine fırsat verin ve onu her gece değiştirebilirsiniz. Günün oyuncakları olabilir ki uyguladığım, en severek uyguladığım etkinliklerdendi yirmi dört ay öncesinde. Onu keşfederdi, her sabah keyifle kalkar, yeni oyuncaklarını keşfeder, sonra onları birbirine kombinlediğini gördüm. Kartları, eşleştirme kartlarını koymuş, yol yapmış, arabasında üzerinden geçirmiş. Ne kadar büyük keyif almıştı bundan. Yani çocuğun fırsat da verebiliyorsunuz onlarla. Dikkati geliştikten sonra evet oyuncaklar hakkında seçme hakkı verebilirsiniz onlara. Zaten artık ilgi alanları da geliştiği için yirmi dört aydan sonra ilgi alanlarını daha rahat gözlemleyebilirsiniz. yirmi dört aydan sonra ilgi alanları gelişmiş olan çocuklarda çoklu zeka kuramını duyan var mı? Çoklu zeka kuramı vardır. Her insanda e, aslında sekiz tane farklı zeka alanı vardır. Hani deriz ya çok zeki bu çocuk. Güzel konuştuğu içindir, mantıklı konuştuğu içindir, sayıları erken öğrendiği içindir. Hep görülebilen, e, hayata dair şeyleri söylediği içindir. Halbuki müzikal, müzikle e, ilgilenen çocuk da zekidir. Futbolcular çok zekidir. Belki ilkokul mezunudur. Ama kafa topunu o kadar güzel çıkacağını hesaplar ki, bedenine o kadar hakim ki hop, çok güzel yere de golünü atar. E, yani bedensel hakimiyet vardır, o da bedensel kinestetik zekası aktiftir o kişinin de. Biz bunu hani bir e, zeka testine tabi tutsak belki düşük skorlar alacaktır ama çoklu zekaya göre farklı alacaktır. Bunu keşfetmenin yolu da erken dönemde çocuktaki ilgi alanlarını belirlenmesi. Zeka alanına hitap eden materyallerle olacaktır bu da. Görsel uzamsal zeka, yapbozlar mutlaka olsun bir rafınızda.
Sözel zeka, kitaplarınız olsun bir rafınızda. Doğacı zeka, büyüteciniz mutlaka olsun bir rafınızda. Küçük e, hayvanlar olabilir, hayvanlarınız olsun. Oyun hamuru mutlaka olsun. Oyun hamuru da çünkü hayvanların ayak izlerini çıkaracak, onlarla etkinlikler yapacak. Ne kadar güzel zaman geçirecek aslında ve onları tek tek inceleyecektir. Mutlaka olması gerekenler. Müzik aletleri mutlaka olsun. Rakamlarınız mutlaka olsun ki rakamlara, e, harflere ilgi duyan çocuklarımız da olabilmekte. Onları olsun, hamura bastırın, izlerini çıkarın. Onları bir gözlemleyin ve duyusal oyunlar. Dokunsal gelişimi de desteklemenizi isteyeceğiz çocuklarda. Çünkü e, dokunma, sevgi, her şey ne his temasla başlıyor. Bunu da hissettirmemiz gerekecek. Duyusal, dokunsal oyunlara da farklı materyallere dokunmasına da fırsat vereceksiniz ki biz mesela kile dokunmuşuz burada gördüğünüz gibi. Kil maskesi yapıyoruz beraber. Aynen, biz zevk alırız, çamurla mıncıklarız mıncıklarız, onları da süreriz. Değişik karışımlar, bitki e, şeyleri, maskeleri de uygulayıp süreriz birbirimize.
Biliyorum bunu.
Keyif aldığımız zamanlardan biridir. Yani biz burada bir oyuncakla oynamıyoruz, bildiğiniz Allah'ın çamuruyla oynuyoruz burada. Dediğimiz gibi ben de mutluyum, o da mutluyum, cildim de mutluydu bu şeyde. <laughs> Çok da güzel eğlenmiştik. Biz bakın burada bir deney yapıyoruz mesela, kara lahana deneyi. Çok da keyifli bir şeydir. Lahana salata yaparken artan lahanayla da yaptık ama e, ayrıca burada bizim pembe günümüzdü ve ben pembe tişört yapmam gerekiyordu. Lahanayı rendeleyip içine e, sirkeyi karıştırınca, e, sıcak suda koyduk önce pardon. Batırdık, çıkardık beyaz tişörtü, hop eflatunumsu bir tişörtümüz olmuştu ve onu kullanmıştık ve aşama aşama da bunu gözlemledik ve birlikte yaptık. İnanılmaz da keyif aldık. Yani e, oyun aslında budur, keyif alınan şeyin ve birlikte öğrenilen şeyin e, yapılmasıdır aslında. Genelde babalar e, bu deneysel oyunları daha çok seviyorlar. Bilimsel dergileri okumayı daha çok seviyorlar. Babalarla oyunlarda da aslında böyle bir şeyleri katabiliriz onlara. Bir deney yapmasını babayı teşvik edebiliriz çocuğun oyununda. Nedir? Çünkü hikaye okumayı babalar sevmezler açıkçası. Doğru mudur bilemiyorum. Hani şimdi erkeklerimiz de var bilemiyoruz ama e, hikaye işte şöyle olmuş da böyle olmuş da hayal gücüne bağlı oyunlardır, şeyler, e, hikayelerdir bunlar. Bir süre sonra adamcağız sıkılır veya kukla konuştur. E, adamlar zaten sözel zekaya aktif değil. Biraz daha onların e, mekansal, uzamsal zekadır erkekler, gene, geneli diyelim daha doğrusu. E, onlar genelde konuştursun, etsin, sonra ne olmuş, ne etmiş falan bu olayları sevmezler. Ama bakın böyle bilimsel etkinliklerin erkeklerin çoğu yapmak ister. Çünkü kendi de keşfetmek ister, araştırmak ister, sonucunu bulmak ister. O yüzden babalarımızı belki böyle etkinliklere yönlendirebiliriz. Böyle şeyleri bularak, e, görüntüleri bulabilirsiniz. Evet, e, hashtag olarak çocuğumla evdeyim de Instagram'da da ararsanız, o e, Instagram'da annelerimizden de rica etmiştim. E, o e, oynadığınız oyunlara lütfen bu hashtag'i koyun demiştim. Çok da güzel paylaşımlar yapmışlar. Oradan da ulaşabilirsiniz. E, bu şey süremiz var mı bu arada?
Var efendim, buyurun.
Ah, tamamdır. Özellikle merak ettiğim çünkü zek-, çoklu zeka çok önemli bir kurum, e, konu.
Ee, çocuğumuzun iki yaş sonrası zeka alanı belirlenmesi demiştik. Ee, kinestetik zekayı saydık. Orada da evet bir top gibi materyaller bulunabilir e, bu aşamada. Ee, diğer zekalar hangisi kaldı? Çoklu zekayı bilen var mı? Hangisini unuttum? Bilemedim şu an. <laughs> Sözel zeka, kalem, kalemleri koyabilirsiniz, sanatsal zeka ile alakalı resim malzemeleri koyabilirsiniz. Onlar da mutlaka bulunsun ve çocuğunuzun her sabah kalktığında ilk nelerle oynadığını bir tespit edin. Bir bakın hangi materyale ilk önce gidiyor, ilgilerine. E, alternatifini ertesi gün koyduğunuz zaman mesela bir yapboz koydunuz, sonra işte bir hayvanlı, sonra bir şekilli başka bir yapboz koydunuz. Gene aynı köşeye mi gidiyor? Ha, demek ki bir görsel uzamsal zeka, bir görsel odaklı bir çocuk diyebilirsiniz en azından. Oyuncak seçiminde de bunlara dikkat edebilirsiniz. Kimi çocuk hakikaten bu şeyleri, bultakları sevmez, bir şeyleri sevmez, e, yapbozlu şeyler ama sanatta çok başarılıdır. Kimi çocuk oyun hamuruna dokunmaz. O zaman da ne yapacağız? Sevdiği şeyle sevmediği bir şeyi kombinleyin diyoruz ailelerimize. Hani oyun hamuruna dokunmak istemeyen çok çocuk var. Az önce dedik ya, hayvanların ayak izlerini çıkartın, arabaların altını çıkarın, tekerleklerini bir yol gibi kullanın oraya. Bakın tamam dokunması şart değil ama bir nesneyi bastırsın. Sonuçta orada oyun hamuruyla oynuyor bu çocuk. Oyun hamuruna geçiş yaptık aslında böyle. Toplarla oynamayı çok seven çocuklar var. Topları bir e, leğenin içine koyun, e, üzerine altına bir kağıt koyun, bir tepsi de olabilir bu. Topu atın içine ve içine de renkler damlatın boyalı boyalı. Üzerine streç filmi kaplayın, böyle bir oluşumu sallasın çocuğunuz. Topu seviyor ya, hareketi de hoşuna gidecektir onun. Bakın oradaki topun renklerle beraber buluşması ve orada harika desenler çizmesi nasıl hoşuna gidecek aslında. Yani topla boyaları, renkleri geçirdik. Ya da arabaların arkasına kalemi bağlayın, bantlayın, yere kocaman bir graf kağıdı serin. Orada hareket ettirdiğiniz zaman araba giderken kalemin çıkardığı iz onun hoşuna gidecektir. Bir süre sonra e, çıkartmaya çalışacaktır veya kalemi çıkarmaya çalışacaktır, olsun. O da olabilecek. O zaman bu sefer deyin ki, aa, kalemi çıkardın iyi oldu, hadi gel onunla yol çizelim deyin. Yol çizin ve aralarından geçirsin. Yani çizgilerle çocukların arabaları buluşmasını sağlayabilirsiniz. Ee, hareketli çocuktur çünkü e, arabayla oynayan çocuklar, topla oynayan çocuklar masa başı etkinliklerine çekmek onları zordur. Biz de o yüzden o materyalleri kullanarak, yani sevdiği malzemeleri kullanarak sevmediği bir alana e, geçmesini sağlayacağız aslında bu çocukların. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Başka konulara dalarsam çünkü çok uzayacak, farkındayım.
Gerçekten mi? Haklısın.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.